Merhaba sevgili takipçilerim. Tıkır Tıkır Çözüm kanalından hepinize saygılar, sevgiler. Bugün size bir banyo bataryası göstereceğim. Parçalar hakkında bilgi vereceğim. Burası batarya rekorudur. Tek bulabilirsiniz. Su kaçırdığında veya diş tutmadığında direkt tedarikçinizden alabilirsiniz. Bu mix kolu aynı şekilde tek parça bulabilirsiniz. Bir önceki videolarımda batarya kartuşu hakkında bilgi vermiştim. İçinin parçalarını göstermiştim. Bu görmüş olduğunuz bataryanın yönlendiricisi. Tek parça olarak gene bulabilirsiniz. Bu bataryanın perlatörü. Bir önceki videomda gene göstermiştim. Bunu da tek parça olarak bulabilirsiniz. Lakin bazı özel markaların şu anda markaları veremiyorum. Reklam olmaması gerekiyor. Bunları teknik servislerinden buluyorsunuz. Birkaç özel marka var. Hep parça birbirine uymuyor çünkü. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.